Herkese merhaba. Herkese merhaba. Herkese merhaba. Ee, şu an pek ne diyeceğimi bilmiyorum çünkü benim ilk videom. Aslında bugün başlamayacaktım YouTube'a video koymaya ama dün bir rüya gördüm ve bugün başlamaya <laughs> karar verdim. O yüzden e, her şey çok doğaçlama olacak. Beni birazcık mazur görürseniz sevinirim. Bugün e, erkekler için bir sevgililer günü makyajı yapacağım. Çünkü e, açıkçası bu tarz videolar sadece kadınlar için var ve erkekler de e, kız arkadaşları için bakımlı olmak istiyor olabilir. Zaten kanalımı açmamdaki en önemli sebep e, erkeklerin de kendilerine bakım yapabilecekleri ve makyaj yapmayı öğrenebilecekleri ve kusurlarını kapatabilecekleri, kendilerini daha iyi hissedebilecekleri bir e, hayat yaşayıp bundan utanmayıp bunu böyle şeyleri nasıl yapacaklarını öğrenmeleri. Gerçekten <laughs> konuşamıyorum, özür dilerim. Şimdi o zaman makyajıma başlayacağım. Makyajıma e, mutlaka mutlaka yüzümü temizleyip peşinden bir tonikle silip sonra nemlendirerek başlıyorum. Klasik bir şeyle başlamak istiyorum. Belki bu sizin evinizde de vardır. O yüzden bununla başlamak daha basit. Nivea Men'in hassas ciltler için tıraş sonrası balsamıyla başlayacağım. Biliyorsunuz eğer kadın YouTuber'ları takip ediyorsanız. Bunu Nikkie Tutorials başlattı. Gerçekten bu, bu ürünün güzel bir primer olduğunu söyledi ve herkes aldı ve birdenbire patladı. Ben de o zaman aldım. Ama tıraştan sonra da sürüyorum ve gerçekten yüzümü çok rahatlatıyor. Şimdi sırada fondöten ya da B B krem uygulayacağım. Ama şöyle bir aksilik oldu ki ben bu videoyu çekmeye karar verdim aniden. Ve bütün ürünlerimi, kullanacağım ürünleri yığdım. Hangisini kullanacağım hakkında hiçbir fikrim yoktu. Hala da pek yok. Ve makyaj süngerimi, Beauty Blender'ımı şu an kaybettim. Hiçbir yerde bulamıyorum evin içinde. Yani büyük ihtimalle videoyu kaydettikten sonra bir yerden çıkacak ama şu an asla hiçbir yerde yok. O yüzden fırçayla süreceğim. O yüzden de sanırım B B krem süreceğim. Fondötenin yayımı biraz daha zor çünkü. Ve bu arada saçlarımı toplayacağım ki herhangi bir yerime bulaşmasın.
B B krem kullanacağım. Ee, bu Peripera markasının B B Ink'i. Bunu Watsons'tan aldım ve uygun bir fiyatı var. otuz lira gibi bir fiyatı olması lazım. Bu en açık rengi ama rengi bunun üstüne yazmıyor. <laughs> Bunun adı Mürekkep B B. Zaten formu da, yapısı da böyle çok mürekkep gibi, gerçekten su gibi. Kameranın ekranından fondöten sürmeye çalışmak birazcık zormuş. Şimdi peki ben neden hiç herhangi bir demo ya da bir test videosu çekmeden böyle bir şeye başladım bilmiyorum ama içimden böyle geldi. Ben iç seslerime çok güvenirim. Şu an sesim bunu söylüyor. Bu arada bu fırçanın şöyle çok güzel bir özelliği var. Aldığınız, yüzünüze uyguladığınız herhangi bir ürünü, işte B B krem olabilir, fondöten olabilir, ne bileyim nemlendirici bile olabilir aslında. Yüzünüze uyguladınız ve şu bölgede ya da şuralarda ya da mesela bıyığınız varsa bıyığınızda ürünü asla yediremiyorsunuz. Çünkü sakalın arasına iyi karışmıyor ve çok kötü görünüyor. Bu fırça gerçekten şu şekilde hareketler yaptığınız zaman ürünü, yüzünüzdeki ten ürününü sakalınızla karıştırıp bir bütünlük oluşturuyor. Bu Peripera'nın B B Ink'i. Gerçekten pembe alt tonlular ve benim gibi ruhsar cilt tonuna sahip olan insanlar için muazzam bir, yani özellikle az kapatıcı cilt istiyorsanız ya da bu sizin çok sizin için çok önemli değilse üstünden kapatıcıyla falan geçeceksiniz. Kesinlikle öneririm. Yazın da e, düşük dozajlı kapatıcılı ürünler kullanmayı sevdiğimiz için yazın da çok güzel bir ürün olacaktır. Özellikle benim gibi asla bronzlaşmayıp kızarıyorsanız gerçekten bir bakın derim. Yapısı çok ince, kapatıcılığı az ama ciltte çok doğal duruyor. Yani erkekseniz de bunu kullanmaktan korkmayın çünkü belli olmuyor. Şimdi bir sonraki her şeyi düşünüyorum. Evet, şimdi kapatıcıya geçiyorum. Göz altlarıma kapatıcı uygulayacağım. Çünkü göz altlarım şu an mor ve yoklar yani. Kullandığım ürün görünecek mi bilmiyorum ama Odaklan. Yves Rocher'in Radiant Youth Corrector Pen isimli, hangi zaman ne tarafından, her zaman ne tarafından aç-, açtığımı, açacağımı anlamadığım kapatıcısı. Gerçekten yine çok ince yapılı olmakla beraber güzel kapatıcılık veren ve göz altınızı, yani benimki pembe olduğu için de olabilir, bilmiyorum sarısı da böyle mi ama gerçekten gözaltı morluklarınızı yok edip aynı zamanda da cildinizin aydınlanması gereken bölgeleri gerçekten çok güzel aydınlatıyor. Ve benim birçok kapatıcıda bir sıkıntım var ki çoğu kapatıcı göz altında zaman zaman belli olup çizgiler yapmaya başlıyor. Ama bu üründe öyle bir şey olmuyor. Gerçekten pürüzsüz ve hiçbir şey sürmemişsin gibi görünüyor. Zaten zannımca erkekler de böyle makyajlar yapmak isteyecektir. Ee, şimdi bir blenderımı kısa bir süreliğine kaybettiğim için bu ürünü parmaklarımla dağıtacağım. Burada şöyle bir, e, önemli husus var. Şimdi parmaklarımızdan bu, bu ne <laughs> parmağıydı? Kapatıcı sürerken eğer parmaklarımızla uygulama yapacaksak bu yüzük parmağımızı kullanacağız. Çünkü yüzük parmak en az basınç uygulayan parmağımız. Dolayısıyla bununla yedirme yaptığımız zaman <laughs> daha az gözümüzü çıkarma ihtimalimiz var ve daha nazik oluyoruz ve daha güzel oluyor her şey. Evet, makyajımı yedirmeyi nihayet başardım. Şimdi kontüre geçiyorum. Hava birdenbire kararmaya başladı ve, e, makinenin içindeki S D kartın hafızası doldu ve ben onu hemen bilgisayara atıp boşaltıp tekrar makineye <laughs> takmak zorunda kaldım. Gerçekten bu videoda aksilikler aksilikler üstüne geliyor. O yüzden tekrar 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 özür dilerim. Kontür olarak The Balm'ın odaklanırsa eğer, odaklandı. The Balm'ın Bahama Mamasını kullanacağım. Ve bunu yine For Your Beauty'nin, bunu Rossmann'dan yanlış bilmiyorsam galiba yine on beş liraya falan aldım. Ee, bu allık fırçasıyla uygulayacağım. Ee, bunun sebebi de bu kesik uçlu ve çift kıllı denir. Biofiber olmasından dolayı bronzerları bence çok güzel uygulaması ve gerçekten fiyatının çok uygun olması. Erkekseniz ve bronzer kullanacaksanız Şöyle bir ileri bir geri yapıp iki kere şuraya vurduğumuzda gayet bir, yüzünüzün bir tarafı için gayet yeterli bir ürün olmuş olursunuz. Ve bunu dudağımı şöyle hafif içeri çektiğimde beliren bölgeye uygulayacağım. Yine bir ileri bir geri yapıp bir kere vurup bu sefer de yüzümün soluna aynısını uygulayacağım. Eğer geniş alınlı biriyseniz, benim alnım çok geniş değil ama ben yine de birazcık yapıyorum. Şu bölgeye de bronzer uygulayın hafifçe. Ve e, maskülen erkeksi hatlarınızı daha belirgin yapmak için şuradan şöyle yukarı doğru tampon hareketlerle nazikçe bronzer uygulayın. Bu arada eğer benim gibi yanakları büyük, <laughs> tombul biriyseniz şu uyguladığımız bölgenin birazcık daha üstüne şöyle bir köşeli bir uygulama yaparsanız yanaklarınızı daha küçük göstermiş olursunuz. Yani sanki elmacık kemiğiniz daha içeriden giriyormuş da yanaklarınız o kadar büyük değilmiş gibi görünür. Tabii ben şu an o aynadan nasıl göründüğümü asla bilmiyorum. Ve eğer sakalınız yoksa aynı şekilde çenenizden geçmeyi de unutmayın. Benim sakalım var ama alışkanlık. Ve fırçanın üstünde kalan ürünü burnunuzun yanlarına uygulayın. Şimdi yanaklarıma bronzer uyguladım. Bu arada bronzer diyorum ama Bahama Mama yani dünyanın en güzel aslında bronzer olup da kontür yapabileceğiniz ürünü. Çünkü tamamen hiç sıcak ton içermiyor. Soğuk tonlu bir ürün. Yani tamamen kontür için yapılmış ama ismi bronzer. Ee, bir çift uçlu fırça alıyorum. Bu Dirty Works'ün Double Ended Smoky Eye Brush olması lazım ismi. yirmi lira gibi bir fiyata aldım ve gerçekten çok güzel bir performans var. Birazcık dokundurup şöyle vuruyorum. Da direkt bunun aynısını kullanacağım. Şöyle dudağımın hemen altına bunu böyle uyguluyorum.
Bu dudağımı olduğundan daha çıkık gösteriyor ve daha dolgun durmasını ve daha iyi durmasını sağlıyor ve bunu herkes sever. Fırçada kalan ürünü hemen şu kaşlarımın altından başlayıp burnumun yanından şöyle indiriyorum. Bunun için ekstra ürün almadım. Sadece fırçanın ucunda kalanla uygulama yapıyorum. Onu önce birazcık kaşımdan burnuma inen doğal kontür çizgisinin üstünden başlayıp burnumun yanından aşağı iniyorum. Bu sayede burnum olduğundan daha ince, daha düz hatlı ve daha güzel görünüyor. Birazcık da şuradaki benim kemiğimin olduğu yere uyguluyorum. Highlight olarak Catrice'in sıfır on Light Infusion rengi. Golden Rose'un highlighter fırçasını kullanıyorum. dokuz liraya falan aldım ve gerçekten muazzam. Burada da şuraya çok azıcık ve bu yüzüne çok azıcık ürünü alıp yine iki kere vuruyorum. Aynamı alıyorum, hazırlıyorum. Benim yüzüm birazcık kuru, yani benim cildim kuru olduğu için highlighterlar bir süre sonra biraz böyle toz toz, sanki böyle yüzüme pudra şekeri atmışım gibi görünebiliyor. O yüzden bu yüz mistini kullanacağım. Bununla şeyi biraz ıslatıyorum ve ürünü böyle. Şimdi bunun bir yüzünü bir elmacık kemiğime, fırçanın diğer yüzünü diğer elmacık kemiğime. Birazcık kaşımın üstüne ve altına dolgu çıkarmayı seviyorum. Şimdi diğer, diğer tarafında diğer elmacık kemiğinin üstüne uyguluyorum. Kalanını da burnuma. Bu Cupid's Bow denilen dudağın üstündeki bu kıvrımın olduğu bölgeye ve alnıma doğru geri kalan ürünü biraz paylaştırıyorum. Bu sayede gerçekten doğal görünümlü bir ışıltı kazanıyorum gördüğünüz üzere. Ve kimse gelip de aa yüzünde highlighter var parlıyorsun diyemez. <laughs> Şimdi fırçayı yerine koyacağım.
Ve dudaklarıma geçeceğim. Şimdi bunu yapmak istemiyor olabilirsiniz. Yani dudaklarınızda ekstra bir şey sürmek istemiyor olabilirsiniz. Ama hiçbir şey sürmeyecekseniz bile en azından e, dudağınıza vazelin ya da işte Blistex neyiniz varsa, hani herhangi bir renk içermeyen bir e, dudak nemlendiricisi, bir lip balm kullanmanızı öneririm. Çünkü yani zaten sevgililer günü ve dudak önemli. <laughs> Ve siz yani o gün her ne kadar yüzünüzdeki kusurlarınızı kapatmış ve iyi görünüyor olsanız da çatlamış dudaklı olursanız pek olmaz. Isana'nın bu Lippen Oil isimli dudak yağını kullanıyorum. Ki bu sayede şimdi üzerine kullanacağım bu Kiko'nun lip marker'ı dudağıma birdenbire yapışmayacak. Bu şöyle bir ürün. Bunun rengi çıkmıyor. Yani dudağın altına birazcık e, kendi tonunu bırakıyor ve orada bir e, leke demek istemiyorum ama bir iz bırakıyor ve bu sayede e, çok daha kalıcı olmuş oluyor. Ve direkt fazla konuşmadan sürüyorum. Nivea'nın Blackberry Shine isimli lip balm'unu kullanıyorum. Şimdi bunu da yedireceğim. Wet n Wild'ın Mega Clear isimli kaş jeli. <laughs> Tibbers da videoma katılmak istedi. Sonra diğer elimi <laughs> alıyorum. Ve bu sefer sağ kaşımı yine aynı şekilde önce dik bir şekilde tarıyorum. Sonra da uçları düzeltip kenarını sıkıyorum. Evet, makyajımı bitirdim. Ee, son aşama olarak yüzümü biraz daha nemli tutması ve yaptığım makyajı sabitlemesi adına bir sprey uygulayacağım. Bu benim kullandığım, um, odaklanırsa eğer, Yves Rocher'in bu Sensitive Vegetal mıydı? Aynen isimli Soothing Mist, yani yüzü böyle ferahlatan, rahatlatan ve oradaki işte ürünlerin reaksiyon verebilitesini ya da ne bileyim yüzünüzde oluşan bilmem kızarıklıkları, gün içinde eğer cildinizin daha ısındığını ve gerginleştiğini hissederseniz rahatlamak amacıyla uygulayacağınız bir sprey bu. Ve gerçekten de çok başarılı. Ee, aynı zamanda makyaj üstüne sabitleyici olarak da kullanılabiliyor. Ben şu an öyle yapacağım ve bunu Jeffree Star gibi sonsuza kadar sıkacağım.
Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer herhangi bir isteğiniz, fikriniz, düşünceniz varsa ya da sadece güzel mesaj yazmak istiyorsanız ve güzel düşüncelerinizi benimle paylaşmak istiyorsanız bunları mutlaka yoruma, yorum kısmına yorum olarak yazın ve beğendiyseniz eğer videoyu, yani bu saçmalı salaklıklarıma dayanabiliyorsanız ve devamını görmek istiyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı, eğer kanalıma abone değilseniz ki ilk videom olduğu için değilsiniz, <laughs> lütfen abone olun bana lütfen. <laughs> Lütfen bana abone olun ve yayın ve böyle bir insan var ve çok saçma ama izleniyor falan deyin ve abone olun ki ben de daha güzel şeyler yükleyip karşınıza geleyim ve bunu yapmaya devam edeyim. Ve size Tibers'la veda edeceğiz. Kızım. Tamam, git. Bye bye. Bu arada az önceki ışıkta highlighter'ım pek gözükmüyordu ama onu da böyle göstereyim dedim. Resmen olay bir highlighter sürmemiş miyim? İzlediğiniz için teşekkür ederim.